Sevgili seyirciler, Kur'an'ı anlamaya doğru çıktığımız seyahatimizde Ayetül Kürsi'nin tefsirini yapıyorduk. Bu programımızda inşallah bu ayete ismini veren Vesi'a kürsiyuhus semavati vel ard, onun yani Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır cümlesinin tefsirini yapacağız. Evet, Allah'ın kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplamıştır. Yerde ve göklerdeki bütün varlıklar ve cisimler bu kürsüyle kuşatılmıştır. Hiçbir nokta bulunmaz ki orada Yüce Allah'ın kürsüsünün hükmü geçerli olmaz. Şu içinde yaşadığımız kainatı bile tam olarak kavrayamayan insanlar bütün o gökleri kuşatmış Allah'ın kürsüsü nasıl kavrarlar ki? Evet, Allah'ın kürsüsünün mahiyeti hakkında Kur'an'da ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde teferruatlı bilgi bulunmadığından dolayı müfessirler bu Allah'ın kürsüsü hakkında ihtilaf etmişler. Allah'ın kürsüsünü tam olarak kavramak mümkün olmasa da sevgili seyirciler, müfessirlerimizin anladıklarını özetleyerek sizlere aktarmak istiyoruz. Evet, kürsi ve kürsü şeklinde iki türlü dokunuyor. Koltuk, sandalye ve taht, padişahların oturduğu taht anlamlarına gelir. Mecazi olarak saltanat, hükümranlık ve mülk manalarında da kullanılmaktadır. Evet, Yüce Allah'ın üzerine oturulan maddi alet manasında kürsüsü olamayacağından, neden? Çünkü bu onun bizzat açıkladığı yüce sıfatlarına aykırı düştüğünden burada bu ayette kürsüden bir başka mananın kastedilmiş olması gerekir. Evet sevgili seyirciler, şimdi de hadislerde, az da olsa hadislerde kürsüden nasıl bahsedildiğini görelim. Hadis-i şeriflere göre gökler ve yerler birbirine eklense yine kürsinin genişliği karşısında çölün içine atılan, düşen bir halka, bir yüzük gibi kalır. Evet, Ebu Zer de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu sözünü nakletmiş. Arş, Allah'ın arşı Arşın içinde kürsi, Allah'ın kürsüsü yine yeryüzünde bir çölün içine atılmış demir bir halka, bir yüzük kadardır. Arş ne kadar büyük artık tahayyül etmek bile mümkün değil. Evet, Rebi bin Enes diyor ki Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Ayetin nazil olunca sahabe efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, bu kürsü, Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kuşattığına göre arş nasıldır? Allah'ın arşı nasıldır diye sormuşlar. Bu üzerine Allah, Yüce Allah, onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla takdir edemediler. Ona layık tazimi gösteremediler. Halbuki bütün bir dünya kıyamet günü onun avucunda, gökler aleminde bükülmüş olarak onun eli içindedir. Böyle bir azamet ve hakimiyet sahibi olan Allah, onların uydurdukları ortaklardan yücedir, münezzehtir. Zümer suresi 67. ayetini indirmiş. Evet sevgili seyirciler, Ayetül Kürsi'de söz konusu edilen Allah'ın kürsüsüne müfessirlerce getirilen yorumlar başlıca dört görüş çerçevesinde toplanır. Büyük müfessir Razi'nin özetlediği görüşlerden birincisine göre kürsi, Allah'ın kürsüsü, gökleri ve yeri kapsayan büyük bir cisimdir. İkinci görüş, kürsiyi Allah'ın hükümranlığı, kudreti ve mülkü olarak yorumlar. Üçüncü görüşe göre kürsi Allah'ın ilmi demektir. Evet, İbn Abbas'a göre kürsüde maksat ilimdir. Çünkü ilim, alimin dayandığı şey olması bakımından kürsi olarak adlandırılır. İşte bu sebeple ayetteki kürsi Allah'ın ilmini ifade etmektedir. Dördüncü görüşe göre ise sevgili seyirciler, kürsi, Allah'ın kürsüsü Allah'ın büyüklüğünü, ululuğunu dile getirir. Allah'ın bir taht üzerinde oturduğunu düşünmek hatadır. Ayetten anlaşıldığına göre Allah'ın kürsüsü bütün gökleri, yeri, yani bütün maddi cisimleri kapsayan bir şey. Bu bize Allah'ın ilim ve kudretinin her şeyi sardığını anlatır. Evet, bütün kainat cisimleri Allah'ın bu kürsüsü içinde kaldığı için onun üzerinde hükmeden ilim ve saltanat sahibinin cisimliğin üzerinde bir varlık olduğunu anlarız. Sevgili seyirciler, tefsirini yaptığımız birkaç programdır tefsirini yaptığımız Bakara suresi 255. ayet olan Ayetül Kürsi'ye ismini veren kürsi kelimesinin önemine binaen bu kelime üzerinde birazcık daha durmak istiyoruz. Onun için son olarak Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından hazırlanan, tahmin ediyorum çoklarınızın belki evinde olan İslam Ansiklopedisinden iktibasta bulunacağız.
Evet, o ansiklopedide şöyle deniliyor. Kürsi, Allah'ın kürsüsü sözlükte bir şeyin aslı, üst üste konulmuş veya çeşitli parçalardan oluşturulup üzerinde oturulan sandalye gibi anlamlara gelir. Bu lügat manası. Terim olarak ayet ve hadislerde Allah'a atfedilen ve ilahi hükümranlığı ifade eden manevi yahut nesnel varlık diye tanımlanır. Evet, kürsi Kur'an'da yer aldığı iki ayetin birinde, ki bu bir tanesi işte tefsirini yaptığımız Bakara suresi 255. ayette Allah'a nispet edilmiş ve onun kürsisinin göklerle yeri kuşattığı belirtilmiş. Şimdi anlatıyoruz. Kur'an'da iki yerde geçiyor dedik. İkincisinde ise Hz. Süleyman'ın tahtını ifade etmektedir ki Saad suresi 34. ayette geçiyor. Evet sevgili seyirciler, hadislerde kürsi insanların üzerinde oturduğu nesne manasında kullanıldığı gibi Allah'a ve Cebrail'e de nispet edilmiştir. Evet, ilgili hadislerde Peygamber Efendimizin ahirette hesabın başlaması için Allah nezdinde tevessülde bulunurken onu kürsinin üzerinde göreceği ve önünde secdeye kapanacağı, Allah için birbirini seven müminlere nurdan kürsüler verileceği, ayrıca Resul-i Ekrem'in Cebrail ufukta bir kürsü üzerinde otururken gördüğü belirtilir. Evet, hadis kaynakları dışındaki bazı tefsir ve akaid kitaplarının Resulullah Efendimiz'e atfettiği rivayetlerde kürsinin göklere ve yere nispetle büyüklüğü çölün ortasına atılmış bir demir halka, bir yüzük kadar bir şeydir. Bu örnekle anlatılır hadislerde. İşte böylece kürsinin gökleri ve yeri kuşattığı gibi arşın da kürsüyü ihate ettiği, kürsünün Allah'a atfedilen kademeynin yeri olduğu, inciden yapıldığı, bir arşın üstünde diğeri altında bulunan iki kürsünün mevcut olduğu, bunlardan birinin suyun üstünde ve şekilleri farklı dört meleğin başı üzerinde bulunduğu, ahirette etrafındaki minberlerde peygamberlerin oturacağı belirtilse de bu tür rivayetler genellikle zayıf kabul edilmiş. Sevgili seyirciler, Kur'an'da ve sahih hadislerde geçen kürsinin anlamıyla ilgili olarak ileri sürülen çeşitli görüşleri şu noktalarda toplamak mümkündür. 1. Kürsi ile arş kastedilmektedir. Zira Arapçada her ikisi de aynı anlamda kullanılır. Evet, Hasan-ı Basri'ye nispet edilen bu görüş pek taraftar bulmamış sevgili seyirciler. İkincisi de kürsi ilahi ilim manasına gelir ki İbn Abbas'tan nakledilen bu görüş başta Taberi ve İbn-i Cevzi olmak üzere pek çok alim tarafından benimsenmiş. Ancak kürsinin sözlükte ilim manasına gelmediği ve İbn Abbas'a atfedilen rivayetin zayıf olduğu ileri sürülerek sözü edilen yorum Selefiye alimlerce eleştirilmiş. Üçüncüsü, Kürsüden bahsediyoruz. Arşın yanında veya altında bulunan nesnel bir varlık olup iki ayağın bastığı yeri ifade eder. Dördüncüsü ise kürsi 8. felektir. Nitekim bazı ayetler, rivayetlerde kürsünün göklere ve yere nispetle büyüklüğü birkaç defa söyledik, tekrar edecek olursak çölün ortasına atılmış bir demir halka yüzük tasviri şeklinde anlatılmış. Bu görüş de zayıf rivayetlere dayandığı ve sahih hadislerle bağdaşmadığı için maalesef eleştirilmiş. Beşinci kürsüyle ilgili görüş, ilahi saltanat, hakimiyet, yücelik ve büyüklüğü tasvir eden bir kavram olup maddi bir varlığa tekabül etmez demişler. Zira Kur'an zihni manaları duyularla algılanabilen hissi varlıklar gibi tasvir ederek anlatır. Kürsü ile ilgili altıncı görüş ise kürsi arşın altında ve 7. kat göğün üzerinde bulunan nesnel bir varlık olmakla birlikte Allah'ın zatı ile ilgili bir yön veya mekan teşkil etmez. Bu konuda İbn Abbas'a atfedilen rivayet maddi anlamda yorumlanamaz. Şu halde sevgili seyirciler, Allah'ı maddi varlıklara benzetmekten tenzih etmek için hem kürsünün ilahi zata mekan ve yön teşkil etmediğini vurgulayıp ilahi hakimiyet gibi mecazi manalar vermek hem de ayet ve hadislere uygunluğu sağlamak gayesiyle onun nesnel varlığı bulunduğunu kabul etmek gerekir. Evet, kürsünün nesnel varlığını mutlak mekan olarak anlamak da mümkündür. Fahruddin Errazi ve Elmalı Muhammed Hamdi bu görüşü benimsemişlerdir. Yedinci görüşte şöyle, gayb alemine ait bir kavram olup gerçek manasını bilmek imkansızdır. Evet, varlığına inanarak mahiyetini ilahi ilme, Allah'ın ilmine havale etmek herhalde en uygun yol olsa gerektir. Kürsüyle ilgili 8. mana, bütün fiil sıfatların tecellisinden ibaret olup ilahi emirlerin ortaya çıktığı yer demektir. Arşta kuvve halinde bulunan ilahi emirler kürsüde fiil haline gelir, tecelli eder demiş bazı alimlerimiz. Evet, bunların içinde ayet ve hadislere uygunluğu ön plana alan ve uluhiyet makamına yaratıkları benzetmekten tenzih eden Fahruddin Errazi ve Elmalı'ya ait görüşün isabetli olduğunu söylemek mümkündür. Evet sevgili seyirciler, Kur'an'ı anlamaya doğru çıktığımız seyahatimize bugün Ayetül Kürsi ayetine ismini veren Vesi'a kürsiyuhus semavati vel ard, Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır cümlesinin tefsirini yaptık. Rabbimiz Kur'an'ın sırlarını sevdiği ve razı olduğu şekilde anlamaya, yaşamaya ve sonra da ihlas ve samimiyete başkalarına anlatmaya bizleri muvaffak kılsın duasıyla şimdilik hoşça kalın efendim.